Evet, herkese GTA Vice City'nin 6. bölümünden merhabalar, ben Vakkas. Bugün sizlerle kaldığımız yerden GTA Vice City'ye devam edeceğiz. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız Diaz bir tekne kaçırmamızı istemişti. O şehrin en hızlı teknesiydi. O tekneyi kaçırdık. Ardından ise o tekne ile bir mal almaya gittik. Şimdi şu telefonu cevaplayalım önce.
All right, Mel China.
Kim arıyor?
Paul, I might have a little result for you, but I need to speak to you in person.
Aa, Kent Paul.
I'm enjoying a little R&R at the Club Malibu.
Şu Malibu kulübünde dövdüğümüz, patakladığımız herif.
I reckon you're going to owe me a favour or two after this, sunshine. I'll see you later.
Tamam, Kent Paul'a da gideriz hocam. Şimdi iner misin? Heh. Kaskımı geri ver. Şimdi bölüme başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bölüme başlamadan önce videoyu beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Şimdi ben tam kayda girmeden önce bizi Lance aradı. Dedi ki artık şu Diaz'ın işini bitirelim dedi. Biz de daha değil dedik, daha zamanı var dedik. Evet. Daha zamanı var dedik. Diaz'ı öldürmemiz için de daha zamanımız var. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız ne demiştim? Avery ile telefon görevinden devam edeceğiz demiştim. O yüzden önce bir Avery'e gidelim. Ardından da telefon görevine değil de şu Kent Paul'a gideriz. Yanlış yerden girdik. Şu sağdan girecektik. Oho, hadi bakalım. Neden ben değil? Neden sen söyle? Hocam selamünaleyküm. Bir taşla iki kuş isimli görev, hadi bakalım. Hocam her oradan indiğinde şu tamponu vuruyorsun ya. Canımı candan alıyorsun ha.
Tommy, this is Donald Love.
Sen...
Donald, this here's Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts.
Hatırlıyorum hocam. Gemide görmüştüm.
Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something.
Aa, Donald Love lan. Şeydeki
Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war.
GTA 3'teki Donald Love. Anasını avradını.
Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case.
Daha yeni tanıdım.
You getting this down, you four-eyed prick? Yeah, recently a gang lord died.
GTA 3'teki salak, hatırladınız mı?
You disguise yourself and head on down and crash the funeral. Mix it up and then hightail it. You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh? And then we'll just sit back and watch the prices tumble.
Little Havana'ya git ve Kübalı çete üyesi kıyafeti al. Hadi bakalım, let's go. Geçen bölüm hatırlarsanız kıyafetimi değiştireceğim demiştim. Geri gittim. Tommy'nin kendi kıyafetini giydim. Golf kıyafetini çıkarıp.
Keşke FPS modu olsa ya. Böyle bir şey var da bu sadece motorda oluyor. FPS modu gibi. Bu da güzel değil. Belki vardır da kurmamışımdır, bilmiyorum. Bu motorda bir sıkıntı var ha oyunda. Bu motorda nasıl düşemiyoruz? Abi sen niye solda gidiyorsun mal gibi? Bak mal şimdi çarpacak ha. Bu niye solda gidiyor oğlum? Bu Japonya'dan gelmiş herhalde. Hah, düzeldi. Salak ya. Oyunu kodlamasında bir hata oldu herhalde. Oo, Tommy'ciğim. Romero'nun cenaze salonundaki Haitili çete liderini öldür. Oo, ne diyorsun ya? Aa, burada basımhane değil mi? Basımhane değil mi lan? Aynen. Aa, şurada şey var lan. Onu nasıl alırız? Çelik yelek var. Bekle. Onu benim almam lazım. Nasıl alırız onu hocam? Buradan çıkamayız. Aa, şu üstte aslında atlamalık bir yer var. Oradan mı atlayacağız ki? Bakalım bir hocam. Allah Allah, oraya nereden çıkacağız acaba ya? Burada belki bir şeyler vardır. Aa, vallahi buradanmış ha çıkış. Aa, burada gizli paket varmış. Hop, 100 dolar daha aldık cepte garanti. Güzel. Hocam peki o şey, Allah. O şey neredeydi? Ha, şurada. Oraya şimdi nasıl gideriz? Bir dakika hocam. Bir taktik deneyeceğim, inşallah tutar. Buradan gidilir mi ki? Ah be, buradan gidilmiyormuş tüh. Oraya bence şuradan atlayacağız arkadaşlar. Şu karşı binadan buraya doğru bir atlama gerçekleştireceğiz. Değil mi? Öyle olması lazım. Neyse ya, boş ver kalsın ya. Kalsın, o da sadakamız olsun. Şurada bir şey vardı. Ne o? Eşofman takımı. Aa, dur ama giymeyelim şimdi. Şimdi giyersek görev iptal olur. Kübalı kıyafetiyle gitmemiz lazım. Aman yavaş. Şimdi adamlar ilk başta gözükmemiz lazım ki adamlar bizim Kübalı olduğumuzu görsün. Mükemmel, seni gördüler. Şimdi ben bu adamı sniper'ımla vururum hocam. Adam arabayla kaçıyor lan. Ananı avradını.
Hocam Allah rızası için ya. Ya bu araba ne ya? Adam kaçtı kaçtı, adam gitti ya. Of. Görev başarısız oldu arkadaşlar. Kaçamaz lan. Kaçamaz. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun oğlum? Tommy Vercetti affetmez. Gel buraya. Bir de cenaze arabasıyla kaçıyor ya. Manyak herif. Romero muydu bu cenaze arabasının ismi? Romero'ydu değil mi? Ananı avradını. Yandık, öldük. Ay! Ucunda kaldı vallahi.
You're messing with Bizango society? Oh.
Hocam bir mermi yesek vallahi öleceğiz ha.
I know! Not again!
Vallahi bir mermi yesek öleceğiz ha. Manyak ya, bize tabut fırlattı anasını. Tabutta da bomba varmış. Okumuz çıkıyordu az daha. 7 canım kaldı. Sen kime atar yapıyorsun? Sen kime atar yapıyorsun ha? Sen kime atar yapıyorsun oğlum? Gel kaçma, nereye kaçıyorsun? Ha, böyle böyle mokoko, hadi bakayım. Mokoko. Bin arabaya, bin bin bin. Şimdi güvenlikçi bize bir tane tutturur, ölürüz anasını. Şurada can mı var? Hocam Allah rızası için can verin bana. Şu kapıda vardı lan. Burada mıydı? Yok, burada değildi, öbür kapıda. Bak güvenlikçi manyağı ya. Al abim yürü git ya. Al tamam ya. <laughs> Al tamam, ölmek istiyorsan öl ya. Çok da zorlamayalım. Ya normalde ben orada görünüp sniper'la vuracaktım. Adam meğersem arabayla kaçıyormuş.
I'm calling my dad's lawyer.
Heh, telefon gene çalıyor. Kim arıyor?
Hey, Leo, I got some work for you.
This ain't Leo.
Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you.
Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that, prick?
You kill Leo? You must have big cojones. Wanna work for me? Drop by my father's cafe in Little Havana, and we'll talk mano y mano.
Ya hocam ya, hocam ya, görev üstüne görev, görev üstüne görev, görev üstüne görev veriyorsunuz ya. Böyle olmaz ki. Neyse bari şu telefon görevlerini yapalım da o aradan bir çıksın gitsin ya. O görevler çok sıkıcı çünkü. Allah Allah, bu inşaatı ne güzel patlatmışlar ya. Kim patlattı acaba? Bu inşaatı patlatanların büyük koenezi olması lazım ya.
Like I need this.
Şimdi Kent Paul'a gelelim ya. Boş ver telefon görevini. Hatta telefon görevine mi gidelim? Ya hocam ikisini de yapalım ya. Bir telefon bir Kent Paul, hadi bakalım. İkisini de yapalım. Ne olacak? Zararımız mı var? Bölüm birazcık daha uzun olur alt tarafı. Zaten uzun olmaz lan. Daha bir görev yaptı zaten. Hocam. Heh. Karıyı harca.
My compliments on a job well done, Mr.
Karıyı sev. Karıyı öldür.
Teal. My client was very pleased.
Eyvallah hocam.
I have more work for you, with a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone.
Karıyı harca. Bayan Dawson az sonra Vice City'de kuyumcudan çıkacak. Kaza süsü vererek onu öldür. Hocam şu arabanı alabilir miyim? Çok beğendim de. Merhaba, ne iş yapıyorsunuz? Lan oğlum adamı öldürmeseydiniz ya. Adama yazık oldu la. Adamın hem arabasını çarptık hem de öldürdüler ya.
Work, asshole.
Adamı ezdi manyak. Neyse çok da umurumdaydı. Bas. Kadının evi bence şu. Nereden biliyorsun diye sorma, kesinlikle ezberlemedim. Evet o değilmiş. Arabası alev almaya başlayınca uzaklaş. Okey. Hocam ya, hocam ya. Karının evi şu sağdaymış. Hıya ha. Ha ha. Şimdi silah kullanmayacağız, çarparak patlatacağız arabasını.
Help me!
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Oh my God!
Aa, dumanı çıkıyor arabasının.
Oh my God!
Benim arabanın da dumanı çıkıyor hocam. Onu ne yapacağız? Aa, mal çıkmaz sokağa çıktı girdi. Geri zekalı gel şimdi, ben seni yemedim mi burada?
Somebody help me!
Aa, polis hırsızı kovalıyor. Vatandaşlık. Hop, polise yardım hemen. Arada bir polise de yardım ettik. Çok güzeliz ya. Neyiz hocam biz ya? Kaçma, nereye gidiyorsun ya? Ablam öldün artık ya. Zorlama artık ya. Bak mal kendini patlatacak, izle.
Oh my God!
Beni takip etme. Heh. Beni de patlatacak manyak kadın ya. Hehe, 2000 dolar. Basitti. Easy. Peki biz bu kadını neden öldürdük hocam? Neyse ya, ben parama bakarım. 2000 doları aldım mı aldım hocam. Gerisine boş ver. Kimin karısıydı, kimin neyisi hiç umurumda değil. Ha, gene arıyor manyak ya.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Tamam hadi gidek ya, hadi gidek ya. Lanet gelsin ya. Lanet gelsin Turkcell'ine de sana da ya. Gidelim bakalım telefon görevi. Aa! Araba yanıyor. Hocam güzel bir araba yok mu ya? Hop, bir araba gider bir araba gelir. Washington AVM'si bizim şeyin yanındaydı ya. Avukatın yanındaki yeri diyor değil mi? Aynen. Bizim avukatın ismi neydi lan? Aa, ismini unuttum. Rosenberg ya. Ken Rosenberg. Evet. Ürü. Selamünaleyküm hocam. Suikast.
The European gang plans to hit the bank in Vice City.
Avrupalı bir çete Vice şehrinde banka soymayı planlıyor.
My employees would rather this didn't happen.
İşverenlerin bunun olmasını istemiyorlar.
Each member of the gang has a collar while they are here in Vice City.
Tüm çete üyeleri kamufle olmuş durumda. Kimisi işe girmiş, çalışıyor, kimisi tatil yapıyor.
Some have menial jobs, others are on vacation. Each target and their likely whereabouts are taped under the phone.
Hedeflerin muhtemel yerleri telefonun altına bantlandı. Burada ne var hocam? O beleş silah mı? Alırım bir dal. Bedava. Hocam beleş mal her şeyden. O motor da bırakmışlar lan. Motoru binelim. Adamlar daha bize motor da bırakmış ya. Oğlum daha ne olsun ya. Bir manyak burada çalışıyormuş. Nerede hocam? Aha. Aha gördüm. Dik Taner. Şimdi bak Türkçe'ye çevirmeyeceğim ama neyse çevireyim ya. Dik. Sik demek hocam. Sik Taner ne ya? <laughs> Tövbe estağfurullah. Dik Taner. Ablam yazık oldu. 8 dakikada hallederiz herhalde ya. Dik Taner ne yapıyormuş hocam? Ha, Dik Taner güvenlik arabasının içinde lan. Park etsin hocam. Lan öldürmeyecek miyiz adamı?
He, adam buymuş, tamam. Allah Allah, ben ölüyorum. Şimdi Marcus Hammond ve Franco Carter kuyumcunun orada görünmüş. Gidelim hocam oraya da. Görev bu arada eğlenceli görev ha. Ay polise giriyorduk vallahi billahi tillahi cillahi. Hocam bas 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 bas. Hop şuradan gidelim. Bak bu kısa yolda kimse kullanmaz aslında. Çok güzel bir kısa yol ama neredeyse kimse kullanmaz. Adamlar şurada da hocam. Şimdi ilk başta şoförünü indirelim. İkisini de öldürdüm ya hocam. Lan oğlum senin kafana sıktım ha. Allah Allah, ben de diyorum adam ölmedi mi anasını. Şimdi son adam tatil yapıyormuş. Son tatili olsun onun. Polis abi bir salın beni ya. Şurada yıldız vardı. Yıldızı alalım da öyle gidelim. Ver hocam şunu. Hop. Bir dakika arkadaşlar, telefon kapanmış. Şimdi sesim mesim gelmez size. Heh, şöyle. Adamın kafasına sıktım, adam ölmedi diyor anasını. Ben de dedim ne oluyor lan? Son herif tatil yapıyormuş. Son tatili olsun dediler. Nerede hocam peki? Sniper yeteneklerimiz yine konuşacak ha. Dur sniper oğlum, pompalı değil, manyak mısın? Şu mu? Tak. Charlie Dilson Washington'da motosiklet kullanıyor. Bir bitmediniz anasını ya. Bir bitmediniz vallahi billahi ya. Washington nere oğlum? Bu görev için en az bir 5000 istiyorum. Bir 5000 ateşlersin herhalde. Değil mi canım benim? Beni nasıl gördüler lan? Ara sokaktaydım anasını. Oğlum arka sokaktaydım. Beni nasıl gördü? Neyse. Ay anasını avradını. Aha mal. <laughs> Geri zekalı. Geri zekalı, o da motordan düştü ya. Salak vallahi, mal bu adam ya. Oğlum bu telefon görevleri güzelmiş ha. Sevdim. Bir daha arayacağım mı hocam? Bir daha ara ya.
Sevdim bak bu görevleri. Polis abi ben bir şey yapmadım vallahi billahi. Hadi yiyorsa gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gelsene. Neredesin? Dur bekle. Yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla. Hadi gelsene. Gelsene. Gel. Gelemiyorum bak, korkak. Şuraya kaydet hocam oyunu. Hadi gidelim. Arayacağım mı lan beni telefoncu? Aramadı. Hadi Kent Paul'a gidelim o zaman. Şimdi Kent Paul'a gideriz, bizi telefoncu arar. Görürsünüz. Oh shit. Uy, ne güzel kaydım lan öyle. Ananı avradını. Gerçek hayatta böyle bir şey yaşansa herhalde bir 5 parçaya ayrılmıştım. Keşke keşke inşallah. Hocam ben bir daha motor sürmeyeceğim ya. Dur yolcu. O patinaj çekti şerefsiz. Bir de kadınmış. Helal olsun.
Oh, like I couldn't be more bummed over.
Hocam şöyle şuradan gidelim. Hop. Selamünaleyküm lan Kent. Ne yapıyorsun? Kent şekeri. Ölüm hücresi. Hadi bakalım.
All right, Mush, I'm going to save your Vera, mate.
What the hell are you talking about?
You know that wanker Diaz, the Buglemeister? He's got your boy Lance. Word is your mate tried to jump him. Didn't jump high enough, if you know what I mean.
Where did he take him?
All right, all right.
In plain English.
Keep your bonnet on. They got him across town to the junkyard. Bloody hell, you nutter!
Oğlum Lance'i kaçırmışlar lan. Oğlum Kent seni de bir gün öldüreceğim. Sen bekle. Lance hurdalıkta tutuluyor. Git ve onu kurtar. Hocam benim burada bir tane sarı güzel bir tane arabam vardı. Onu kim çaldı acaba? Aa, Lance ölüyor lan. Ağzına sıçayım. Şimdi arabalar da itlik yapıyor bak, durmuyor. Yetiştim Lance. Ölme. Lance'in niye canı gitmiyor hocam? Demek ki ölmüyormuş. Demek ki her şey yolunda. Uhu. Ha, biz yaklaştıkça canı azalıyor lan, tamam. Bas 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 bas. Hocam benim canım yok ya. Yolda bir can almam lazım şuradan hemen. 40 can 40 candır usta. Ver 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 ver. Eyvallah canımsın. Bas.
Yine bir kadın sürücü, yine bir erkek ezmiş. Normal Vice City'de normal bir gün. Siz bizim Vance'i dittiriyi nasıl kaçırırsınız lan? Lance Vance Dance. Bizim lan o. Ay arabayı bir çarptık, araba 5 parçaya bölündü. Yettim Lance. Cendere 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 cen. Kardeşim geldim. Kim bana sıkıyor lan? Yat aşağı. Sen de yat. Bu pompalı ne güzelmiş lan böyle. Oğlum bu adamlara siz ne yediriyorsunuz? Bu paralar ne bu adamlarda? Görevin parası herhalde buradan çıkıyor ya. Hocam bir dakika ya. Ama böyle olmaz ki. Yat lan aşağı. Adamı yumruğumuzla öldürdük. Ben bu adamı bir yerden tanıyorum sanki ya. Bana bir yerden sıkıyorlar da. Anlayamadım halen daha nereden sıktıklarını. Kardeşim yettim. Kalk lan. Uyan.
There goes my careful planning blown to shit. Thanks to you. You screwed up real good, Lance.
He killed my brother. What do you expect me to do, mow his lawns?
We're gonna have to take out that prick Diaz before he takes us out. You okay to use a gun?
Sure, I guess. Nice to see you too.
Let's get out of here.
Lens'i hastaneye götür. Lens ağzımıza sıçtı. Ben kendimi de hastaneye götürmem lazım oğlum. Heh gel, burada araba varmış. Gel gel gel. Uy ne güzel mavi lan bu. Çok güzel arabaymış ya. Sentinelli mi bu? Bin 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 hadi gidelim. Oh şöyle ezelim de. Hocam burayı ezmeden geçmenin bir yolu yok mu ya? Arabayı şimdi... Neyse yapacak bir şey yok. Diaz'ın adamları peşinde. Bir de güzel takip etseler tamam diyeceğim. Takip de edemiyorlar ya. Oğlum benim kadar profesyonel süremezler ki onlar. İki yerde çarpar dururlar ikide bir. Bak mesela bu hareketi kimse yapamaz benden başka. Bak navigasyona bak, beni nereden dolandırıyor ya.
Some say there is such
<laughs> Ta beni oradan dolandıracak navigasyon. Nerede bu mallar? Herhalde hepsi gitti. <laughs> Tabii yakalayamazlar ki. Geç bakalım Lance.
Get patched up and meet me on the bridge to Star Island, okay?
Okay, I got you.
Hadi. Yaralarımı sar ölmeyeyim. Dindirin dirin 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 dirin. Hocam bir silahçıya gidelim ya. Bakalım silahçıda ne satıyorlar. Selamünaleyküm hocam. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok. Bu nasıl iş lan? Allah Allah. Yürü git oğlum. Manyak mıdır nedir? Versene o silahını. Hele telefon çalıyor. Ha, ne diyorsun? Söyle.
Tommy, Tomas, it's Cortez. Look, the French are giving me all kinds of trouble, amigo. Them hypocrites.
Hallederiz hocam diğer bölümde.
They spend 100 years stealing from poor countries, and they call me a thief, huh? <laughs> I'm going to need your help as soon as possible, amigo. So please hurry, huh? Tommy, I need you, all right?
Tamam hocam, tamam hallederiz. Evet, bu bölümde de burada kalalım o zaman. Yine çok iyi bir görevdi. Çok iyi görevler vardı. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bir sonraki bölüme kadar şu manzara eşliğinde. Şöyle. Heh. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.